Allah. Köpekler de havlıyor. İnekler arkada. Allah, yine düşecektin Kıvanç.
Ben... Arkadaşlar köpek ısırdı bunu biliyor musunuz?
Demin duyulmamıştır, şimdi söyle.
Arkadaşlar köpek topu ısırdı, gördünüz mü?
Evet, demin bu köpeğin topuymuş aslında. Köpek şimdi gelmediği için Kıvanç oynuyor topla.
Arkadaşlar o sevdiren bir köpek.
Evet, sevdiren bir köpek kendini. Kendini sevdiren bir köpek.
Ve Dila, Dila, Dila.
Allah. Ve Babiş vurdu, gol attı. Gol be. Tarzına kurban olsunlar be. Allah. Allah. <laughs> O ayakkabılarla çok oynanmıyormuş değil mi anneciğim ya? Pıttık. Ben de vurdum.
Hayır.
Hop. Gel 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 at. Aferin, koş. Hadi at Babiş. İleriye.
Ve gol. Ve gol.
İleriye git, ileriye. İneklere kadar gidelim gel. Konuşa konuşa gidebiliriz mesela. Bugün neler yaptın anlatsana.
Tabii. Hala çocuk.
Biraz sesli ama.
Döndüm ben.
Ne yaptın?
Tabii salam yedim.
Salam yedin sabah kahvaltıda.
Bir de totit.
Sonra? Şimdi ne gördün peki? Hayvanlar, hangi hayvanları gördün?
İnek ve inek.
<laughs> Başka ne gördün? Flamingo.
Flamingo.
Başka?
Bir de neydi onun adı?
Kaz gördün, horoz gördün, tavuk gördün, hindi gördün.
Ben de battım köpeğin yüzünden.
Evet.
Köpeğin yüzünden ben de battım.
İnekler de burada arkadaşlar.
İnek.
Kıvanç dursana yanında. Heh, sarıl ineğe.
Bu ne? Zorla.
<laughs> Üstüne çıkacak mısın?
Bu inek. Evet. Hayır hayır. Buradan elimi
Korkma be, ben sen. Heh. Hadi süt geliyor mu?
tutun. Evet.
<laughs> Pışt, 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 pışt. İç o sütleri şimdi. Allah be. <laughs> Öbüründen de yap.
Ama bu biraz korkar ki.
Korkmaz ya, yap ona da hadi. Üzülme şimdi. Fışk, fışk, fışk. <laughs>
Adı. Yok yok yok.
İkisinin ortasında dur, aç ellerini, resmini çekeyim.
Verme.
Bekle. Bak bana.
Ayşe.
Kıvanç aç ellerini. Bana bak.
Be.
Hadi gel topu alalım gidelim.
Bam bam. Bunda bam yapmış. Bam bam. Ben oynayacağım.
Sevdin mi onları öyle?
Top oynayacağım.
Hadi.
Gol. Ve gol. Ve gol.
Sen kimsin? Hangi futbolcusun sen?
Beşiktaş.
<laughs> Beşiktaş'ta hangi futbolcu? Bence Quaresma ol sen ya.
Beşiktaş var. Evet.
Quaresma çok güzel trivela vuruyordu çünkü.
Hayır, ben Galatasaray olayım.
Aa, hani Beşiktaş'tan?
Ama bu beyaz ya.
O sarıyla siyah.
Evet. Siyah ve sarı.
Ha, vur bakalım bir tane. Şimdi bana kocaman bir bay bay yapsana.
Bye bye bye.
Bana bakarak ama.
Bye bye.
Ya bakmıyorsun.
Bye bye.
Görüşürüz.